Online satış mağazası Beard Market ve Chico T V Avustralya Türk Kanalları platformu sponsorluğunda Avustralya ve dünyadan günün kısa bir özeti olarak hazırladığımız haber bültenimiz başlıyor. Bugün on üç Temmuz Salı. Sydney'deki salgının iki eyalete daha sıçramış olmasından endişe ediliyor. New South Wales'deki kırmızı bölgelerden izin alarak dönen Melbourne'den bir ailenin iki üyesinin testleri pozitif çıktı. Başta testleri negatif olan bu kişiler sonradan belirti gösterdi ve dün testlerinin pozitif olduğu anlaşıldı. New South Wales'den Victoria yoluyla Güney Avustralya'ya giden bir nakliye şirketinin üç personelinin testi de pozitif çıktı. Temas takip görevlileri alarm durumunda bulunuyor. Sydney'deki salgın büyürken AstraZeneca aşısı ile ilgili tavsiye değişebilir. Avustralya'nın Aşı Danışma Kurulu'nun Sydney'deki salgının durumunun kötüye gitmesi üzerine AstraZeneca aşısı ile ilgili tavsiyesini değiştirmeyi değerlendirdiği bildiriliyor. New South Wales'deki toplu aşılama klinikleri kırk yaş altı kişilere AstraZeneca aşısı uygulamaya başlayacak. Danışma Kurulu dün AstraZeneca aşısı konusunda toplandı. Aşı şimdiye kadar kan pıhtısı riski sebebiyle sadece altmış yaş üzerine tavsiye ediliyordu. Karantina süresi topluma bağlı. New South Wales Eyaleti Başbakanı Berejiklian, karantinanın uzun olduğu konusundaki baskılara karşı çıktı ve en az üç ila dört hafta süreceğini ileri sürdü. Bu, toplumumuzun bulaşıcı olan toplum içi vakalara ne kadar hızlı yanıt verdiğine bağlı diyen Berejiklian, insanların evden çıkarken daha temkinli bir yaklaşım benimsediğini görmek istediğini söyledi. New South Wales Başbakanı şimdi evde oturmanın ve zorunlu olmadıkça evden çıkmamanın tam zamanı. Şu an herhangi bir risk almanın, bana bir şey olmaz, dışarı çıkıp yakınımı göreceğim ya da bir şeyler yapacağım demenin zamanı değil şeklinde konuştu. Berejiklian, günlük verilerin Fairfield yerel yönetim bölgesinde çok sayıda insanın evden dışarı çıktığını gösterdiğini ve bunun virüsün toplum içinde bulaşmasına neden olduğunu belirterek vakaların büyük çoğunluğu bu yerel yönetim bölgesinden geliyor ifadelerini kullandı. Federal hükümet kapanma sebebiyle iflasa sürüklenen işletmelere nakit yardımı değerlendiriyor. Uzatılan kapanmalar sebebiyle iflasla karşı karşıya kalan işletmelere nakit yardım planlanıyor. Geçen yıl işverenlere yüz bin dolara kadar yardım sağlanan tedbirin tekrarlanması söz konusu. Ayrıca Covid on dokuz afet yardımı yoluyla kişilerin gelir desteği almalarının kolaylaştırılması da gündemde. Bu şekilde haftada beş yüz dolara kadar nakit desteğin doğruca kişilere ödenmesi düşünülüyor. Başbakan Scott Morrison'ın federal yardım paketini New South Wales Başbakanı Gladys Berejiklian ile görüştüğü ve bugün duyurmak istediği bilgisi bulunuyor.
Yolculuk paylaşım şirketi Covid aşısı olacak kişilere indirimli yolculuk imkanı sunuyor. Yolculuk paylaşım şirketi Didi, Covid aşı teşviği veren işletmeler arasına katılıyor. Avustralya'nın dünyanın gerisinde kalan aşı kampanyasına destek amacıyla Didi bir milyon dolar tutarında yüz bin yolculuk imkanı sunuyor. Yolculuklardan her biri on dolar tutuyor ve aşı merkezlerine gidiş geliş imkanından faydalanmak için Didi uygulamasından form doldurmak yeterli. Böylece aşı merkezine iki adet on dolarlık yolculuk ayarlanabiliyor. Ali Babacan'dan Cumhurbaşkanlığı adaylığı açıklaması. Deva Partisi Genel Başkanı Ali Babacan, partisinin Antep'teki Şahin Bey ve Şehit Kamil kongrelerine katıldı. Babacan, kongrenin ardından Gaziantep Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret etti. Cemiyet Başkanı İbrahim Ay ve Yönetim Kurulu ile sohbet eden Babacan, daha sonra gazetecilerin sorularını yanıtladı. Ali Babacan, bir soru üzerine iki bin yirmi üçte yapılacak Cumhurbaşkanlığı seçimleri için partisinin doğal adayı olduğunu söyledi. Aşırı sıcaklar geliyor. Mecbur değilseniz dışarı çıkmayın. Meteoroloji Genel Müdürlüğü tarafından yapılan son değerlendirmelere göre Türkiye'nin büyük bölümünde aşırı sıcak hava dalgası etkili olacak. Türkiye genelinde özellikle önümüzdeki beş güne dikkat çeken C N N Türk Meteoroloji Danışmanı Profesör Doktor Orhan Şen, bugünden itibaren sıcaklıklar iki üç derece daha çıkacak. Mevsim ortalamalarının üç dört derece daha üstünde sıcaklıklar seyredecek. Güneydoğu Anadolu bölgesi, Akdeniz ve Ege bölgesinin hemen hemen tüm kısmında sıcaklıklar otuz beş derecenin üstünde olması bekleniyor dedi. Uzman, hafta sonu Türkiye sıcak hava dalgası etkisinde olacak. Sıcak hava dalgası da doğal afet sayılıyor. Gündüz on bir on altı saatleri arasında mecbur değilseniz dışarı çıkmayın ifadelerini kullandı. Hollanda Başbakanı Rutte erken normalleşme için halktan özür diledi. Hollanda Başbakanı Mark Rutte yirmi altı Haziran'dan itibaren koronavirüs önlemlerinin büyük ölçüde gevşetilmesi nedeniyle hata yaptıklarını belirterek halktan özür diledi. Başbakan Rutte, mümkün olabileceğini düşündüğümüz şeyler uygulamada yanlış çıktı. Bu konuda bir değerlendirme hatası yaptık ve hayal kırıklığına uğradık. Bunun için özür dileriz dedi. İngiltere'de şampiyona sonrası ırkçılık soruşturması. Avrupa Futbol Şampiyonası'nın İngiltere ile İtalya arasında oynanan final maçı sonrası İngiltere milli takımının penaltıları kaçıran siyah oyuncuları Marcus Rashford, Jadon Sancho ve Bukayo Saka sosyal medyada taraftarların ırkçı söylemlerine maruz kaldı. Futbolculara yönelik ırkçı söylemler tepkilere neden olurken Metropolitan Polis Teşkilatı da yaşananların kabul edilemez olduğunu belirterek sosyal medyadaki ırkçı paylaşımlarla ilgili soruşturma başlatıldığını duyurdu. Rani dünyanın en küçük ineği olmaya aday. Bangladeş'teki bir çiftlikte yaşayan yarım metre boyundaki Rani isimli ineğin dünyanın en küçük ineği unvanını alması için Guinness Dünya Rekorlarına başvuru yapıldı.
elli bir santimetre boyunda, altmış altı santimetre uzunluğundaki Rani yalnızca yirmi altı kilogram ağırlığa sahip. Günde iki yüz gram yem tüketen Rani için çiftlik idarecisi Muhammed Salim, dünyanın en küçük ineklerinden biri ifadesini kullandı. İneğin Guinness Dünya Rekorlarına girebilmesi için başvuru yapıldı. Guinness'e göre şu anda dünyanın en küçük ineği unvanı Hindistan'ın Kerala eyaletinde altmış bir santimetre boyundaki Manikyam isimli ineğin. Güncel döviz kuru ise şöyle: bir Avustralya doları yetmiş beş Amerikan sentinden, altı lira kırk altı kuruştan ve altmış üç euro sentten işlem gördü. Başkentlerde günün en yüksek hava sıcaklıklarına gelince Canberra on üç, Sydney yirmi, Melbourne on beş, Adelaide on beş, Brisbane yirmi bir, Perth on dokuz, Darwin otuz üç, Hobart on üç derece olması bekleniyor. Yarın yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.